Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Ee, oyuna hem etkinlik gelmiş hem de bu e, Amazon Prime'ın verdiği ödülle ilgili biraz konuşacağız. Ee, kısaca bir kısa video olacak bu arada arkadaşlar. Kanala da abone olursanız ve like atarsanız memnun olurum. Etkinlik olarak Global Championship etkinliği gelmiş. Yani ee, ödül olarak bunu veriyor. Artı ikon e, simgeler veriyor. Aşama ikide yine aynı yirmi beş şey. Çok hani iyi bir etkinlik değil ama belki alma, almak isteyen arkadaşlar olabilir. Onlar için iyi bir etkinlik olabilir. Zaten renk şen, şenliği etkinliği bu devam ediyor. Hala o şekilde. Ee, hemen Amazon Prime ödüllerini alalım. Buradan hemen Amazon Prime Wild Rift yazıyoruz. Çeviri yapacağım. Şimdi talep et diyorum, e, diyeceğim. E, rastgele biblo sandığı veriyormuş. E, Temmuz ödülüne fazla bir şey kalmadı. Temmuz'da kostüm verecek. Bu arada bu etkinliği iyice hazırlanın. Şimdi talep et diyoruz. Benim hesabıma geçti. Hemen oyuna geri dönüyorum. Ve buradan sandık, evet geldi. Gördüğünüz gibi ödül burada. Buradan kullan diyoruz. Ay maskesi falan fistan işte. Ivır zıvır bir şey. Aslında çok önemli bir şey değil ama e, Wild Rift kartım var. Bu Noxus'un şeyini hala çıkarmış değilim. Alamadım daha doğrusu. Tamamlayamadım. Bu arada video hoşunuza gittiyse ve destek olmak isterseniz yorum atarsanız ve like atarsanız sevinirim.